ABC'de bir paralel kenar, bizden ise B açısının ölçüsü isteniyor. Karşılıklı kenarlar paralel. DC ve HB paralelse CDH açısıyla DHB açısı bakın karşı durum açılar olup birbirini 180'e tamamlar. DHB açısı 90 ise burası da 90 olur. Karşılıklı açılar eşit olacağından 90, 20 daha 110 ise X de 110 derece. Cevap A seçeneği. ABC'de paralel kenar ardışık köşelere ait açılar birbirini 180'e tamamlar. D açısı 108 ise 180'den 108 çıkarttığımızda C açısının ölçüsü 72. Açıortay olduğu için bunların her birisi 36 derece. Karşılıklı kenarlar paralel. O halde M kuralına X ile bakın 36'nın toplamı diğer yöne bakan 90 eşittir. X artı 36 90 ise X buradan 54 derece. Cevap E seçeneği. Şekilde AE ve EC açıortaylar. Açıortay oluşturan açılara değer verelim. A diyelim. Bakın bunlar da B olsun. Karşılıklı köşelerin açıları birbirine eşit olacağından C açısı 2A ise A açısı 2A. A köşesine baktığımızda burası bir doğru açı. 2A artı 2B 180. 2'ye böldüğümüzde A artı B 90 derecedir. Paralel kenarın karşılıklı kenarları paralel. O halde iç ters açıdan buraya K dersek BKC açısı bakın DCK açısına eşit. Burası A. Ters açıdan burası da A derece olur. AEK üçgeninde iç açılar A, B ve X'in toplamı 180. A artı B 90 ise X de 90 derece. Cevap D seçeneği. ABC'de paralel kenarsa karşılıklı kenarlar eşit. AD 11 ise BC de 11. Açıortay oluşturan açıları alfa dersek iç ters açıdan Z kuralına BEC açısı bakın burası da alfa olur. Bu durumda BEC ikizkenar üçgen alfaların gördüğü EB ve BC kenar eşit. Burası da 11. DC 16 ise AB de 16'dır. 11 çıkarsak X'e 5 kalır. Cevap B seçeneği. ABC'de bir paralel kenar EF AD paralel, bizden ise X isteniyor. E noktasında AB ve DC paralel bir doğru çizelim. Buraya K dersek CE açıortaysa bakın alfa dersek iç ters açıdan CEK açısı burası yine alfa derece. Bu durumda CEK ikizkenar üçgen oldu. Eş açıların gördüğü bu kenarlar birbirine eşittir. Dikkat edilirse EFBK paralel kenar oldu. Çünkü bütün kenarları karşılıklı birbirine paralel. O halde EF 4 ise burası 4. 13'ten 4 çıkarttık. Bakın burası 9. O halde burası 9. EFBK paralel kenarsa FK 9 ise FB de 9 olur. Karşılıklı kenarlar eşit olacağından 15 ise AB de 15. 15'ten 9 çıkarttığımızda X 6 olur. Cevap D seçeneği.
ABC'de paralel kenar karşılıklı kenarlar eşit. Burası 3. Karşılıklı kenarlar paralelse iç ters açıdan EDC 90 ise bakın burası da 90 oldu. ED kenarını A dersek Pisagor bağıntısından A'nın karesi artı 2'nin karesi eşittir 3'ün karesi A kare buradan 5 eşit. Açıortay oluşturan açılara alfa dersek Z kuralından BEC açısı bakın burası da alfa. Bu durumda EBC ikizkenar üçgen. Eş açıların gördüğü kenarlar eşit. Burası 3. AB 5 ise DC de 5 olur. EDC üçgeninde Pisagor bağıntısı uygularsak A'nın karesi artı 5'in karesi eşittir x kare. A kare 5 ise 25 daha x kare 30'a x ise kök 30 eşittir. Cevap A seçeneği. ABC'de bir paralel kenar karşılıklı kenarlar eşit. Burası 7. EC açıortay alfa dersek Z kuralından iç ters açıdan CEB açısı bakın burası da alfa olur. Bu durumda EBC ikizkenar üçgen alfanın gördüğü kenarlar BC kenarıyla EB kenarı eşit. Bu durumda EB kenarı da 7. EB kenarı 7 ise AB 11 olacağından AE'ye 4 kalır. Burada DF'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Bu açılara da bakın teta dersek. İç ters açıdan Z kuralından AFD açısı bakın teta derece. Bu durumda AFD ikizkenar üçgen oldu. Teta'nın gördüğü AF kenarıyla teta'nın gördüğü AD kenarı birbirine eşit. AF kenarı 4 artı x 7 eşitse x 3'tür. Cevap D seçeneği. ABC'de bir paralel kenar BF'nin açıortay olduğunu görüyoruz. Açıortay varsa kollar ve tabanlar orantılı olacağından kolların oranı AB bölü BC eşittir. Tabanların oranı AF bölü FC 9 bölü 6 yani 3 bölü 2. AB 3 orantılı 3K dersek BC 2 ile orantılı bakın burası 2K olur. Karşı kenarlar eşit olacağından burası da 2K. Bu durumda paralel kenarın çevresi topladığımızda kenarları 10K 40. K buradan 4'tür. K 4 ise bakın burası 8. 3K burası da 12 oldu. Bu durumda DC de 12 olup buraya 12 eksi x kalır. Burada EB açıortaysa açıortayı oluşturan açılara bakın alfa diyelim. İç ters açıdan Z kuralına BEC açısı burası alfa derece. Bu durumda BEC ikizkenar üçgen alfanın gördüğü CE ve CB kenarları birbirine eşit. 12 eksi x 8 ise x 4 cevap B seçeneği. ABC'de paralel kenarsa karşı kenarlar eşit. AB 9 ise DC de 9. Bakın buraya 3 kalır. Paralel kenarın karşılıklı kenarları paralelse burada bakın kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. O halde DF'nin FC oranı 3 bölü 6 eşittir. EF'nin FB oranı 4 bölü x. 3x 24, x 8 eşit. Cevap D seçeneği. Sorumuzda DE uzunluğu isteniyor. AH'ın hem açıortay hem de yükseklik olduğunu görüyoruz. O halde AD ve BE doğrularını bakın uzatırsak burada K noktası diyelim. Oluşan ABK üçgenine baktığımızda açıortay ve yükseklik olduğunu görüyoruz AH'ın. O halde bu üçgen ikizkenar üçgen olup AH aynı zamanda kenarortaydır. AB 17 ise o halde AK da 17, bakın buraya 4 kalır.
DE ve AB birbirine paralel. O halde temel benzerlik teoreminden KD'nin KA'ya oranı 4 bölü 17 eşittir. Taban oranı DEX bölü AB 17. 17'ler sadeleştiğinde x 4'e eşit. Cevap E seçeneği. ABCD paralel kenarsa ardışık köşelerin açıları birbirini 180'e tamamlar. D açısı 120 ise C açısı buradan 60 derece. Karşı köşelerin açıları da eşit. D açısı 120 ise B açısı da 120. O halde bakın buralarda 60'ar derece olur. Açıortay olduğu için. EBC üçgenine baktığımızda 60, 120, 180 olması için burası da 60. Bu durumda EBC eşkenar üçgen. Buralar bakın 8'er olur. EHB üçgenine baktığımızda 90, 60 ise burası da 30. EHB 30, 60, 90 üçgeni ise 90'ın gördüğü 8, 30'un karşısı yarısıydı 4. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katı. 4'ün kök 3 katını alırsak x 4 kök 3'e eşit. Cevap B seçeneği. ABC'de bir paralel kenar, paralel kenarda karşı köşelerin açıları birbirine eşit. Alfa dersek bakın burası da alfa. AEF bir dik üçgen 90 var, alfa var. Burası 90 eksi alfa. BHC'de bir dik üçgen 90 var, alfa var. Burası bakın alfanın tümleri 90 eksi alfadır. Bu durumda AEF üçgeni ile BHC üçgenleri benzer üçgenler. Çünkü açıları birbirine eşit. Eş açıların karşısındaki kenarların oranı birbirine eşittir. BC x ise AD de x. 2'ye bölersek bunların her birisi de x bölü 2'dir. AEF üçgeninde 90 eksi alfanın karşısı x bölü 2. BHC üçgeninde 90 eksi alfanın karşısı 4 eşittir. AEF'de 90'ın karşısı 18. BHC üçgeninde 90'ın karşısının x olduğunu görüyoruz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak x kare bölü 2 eşittir 18 çarpı 4. X kare buradan 144'e, x ise 12 eşittir. Cevap C seçeneği.